Metrobüse hoş geldiniz. Hani görevli itiyor şeyleri, insanları sıkıştırıyor.
Hakikaten öyle oluyor.
Evet, o şehir efsanesi falan gerçekmiş. İş çıkış saatlerinde.
Gerçekten sabah saatlerinde falan yardımcı olan görevliler var. İttiriyor, kaktırıyor falan seni içeri. <laughs>
35 milyon insan yaşıyor ya şehirde. 35 milyon.
Ama öğreniyorsun zamanla nasıl bineceğini. Full dolu olan şeye bile binebiliyorsun.
Biz metrobüste de öyle. Herkesin yerleri var.
Böyle arkada rahat. <laughs>
Yerleri var. O yerde durursan biniyorsun. Hatta yaşlı teyzeler İstanbul'da gençlerden daha beter o konuda.
Nasıl?
Gençleri ittirip direkt yani <laughs> yer kapabiliyor. Öyle bir özellikleri var. <laughs> Yani benim çoğu zaman ayakta kalıp teyzelerin oturduğu dönemler oldu.
Kore'de teyzeler çok ürkütücü oluyor.
Onu da göreceğiz.
Böyle çantalarını daha girişten diye fırlatıveriyorlar. <laughs> Daha sonra yavaş yavaş girip oturuyorlar. İki sefer çanta uçtu önümde.
Ama güzel fikir. Bak bizim teyzelere de ilham alması için bence güzel fikir. Neyse. Çok gürültü yaptık. Sanki.
Boş ver. İnince geçer.
Turistim. <laughs>